Herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Yine biz Bodrum'dayız. Bugün de burada mıyız bilemiyorum ama. Şurada köpek var, teminden beri balık avlamaya çalışıyor suyun içinde. Şurada. <laughs> Yazık, yakalayamıyor da. Yavaş kalıyor biraz hareketleri. Su yine çok güzel. Kahvaltımızı da yaptık. Günümüze başlıyoruz. Bakalım neler yapacağız bugün, hiçbir fikrim de yok. Ama iyicene dinlendik. Ha, geldi. Biraz da belki burada şansını deneyecek galiba. Yakalar mıyım, yakalayamaz mıyım? Burada da bir tane var. Bunun gözlerini bir görmeniz gerekiyor. Serin yer arayıp uyuyorlar böyle. Kumu da kazıyorlar biraz. Altı daha sıcak galiba. Öteki nereye gitti? Ha, orada masaların arasında dolanıyor. Yalnız tatilde Mügeciğim böyle gücenmesin diye izlemeye devam ediyorum ara ara. <laughs> Odaya geldikçe hep Müge oluyor. Odaya geldikçe hep Müge oluyor. Konuyu da kaçırmamış oluyorum böylece. Burada bir tane kamp alanı var. Bayağı kalabalık. Şöyle göstereyim şimdi size. Karavanla çadır falan kurmuşlar. Şöyle. Arabasında da kalanlar var. Bayağı büyük bir yer. Hem de denize çok yakın.
Simay'ın meşhur magnetlerinden, tabi Bodrum'umuz yoktu bizim. Bodrum'da olsun. Magnet aldık buradan. 3 tane beğendi. Şu gümbetten beğendi. Ha, bundan bir tane beğendi. Bir de ne beğenmiştin Simay?
Evet, Bodrum.
Ha, bir de Bodrum evlerinden bir tane beğendi. Böyle magnetimizi de aldık, artık tamamız. Evimize geldik ve bu kız bizi çok özlemiş. Allah'ım ben de onu çok özledim. Burnumda tüttü benim lattem. Bak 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 Allah'ım. Kapılarda bizi bekliyormuş kuzum benim. Kuzum. Lattişkom benim. Özledin mi bizi? Özledin mi? O nasıl selam vermek elimi ısırarak öyle kız? He? Yanımızdan ayrılmıyor şu anda. O kadar özlemiş, miyav miyav miyav. Normalde pek miyavlamaz. Annesinin gülü. Tüylerimiz de uzamaya başladı bayağı.
Artık böyle sanki biraz daha normale dönmeye başladı. Patilerinden belli oluyor. Daha az şey, daha çok görünüyordu derisi. Şimdi daha az görünüyor. Lattem, kızım. Akıllı kedim benim, evimizi de hiç dağıtmamış. Uslu uslu oturmuş evde. Kuşlarımıza bakmış. Aferin benim kızıma. Çok akıllı benim kızım. Koş, Emir abi mutfağa gitti. Koş. Koş. Mutfaktan tıkırtı geliyor. Ne yapıyor bir bak. Her taraftan ses dinliyor şu anda.
Gel.
Ha, git git git. Aha bak gel dedi, gidiyor. <laughs> Gitti. Evet, neredeyiz? Mutfağımdayız. Kürkçü dükkanına geri döndük. Ay saçlarım ne kadar kötü görünüyor orada, farkındayım. Hem yüzüm kırmızı hem saçlarımın boyası klorlu ve tuzlu sulardan iyicene aktı. Geçen hafta boyanması gerekiyordu ama denize gideceğim diye boyatmamıştım. Ondan da hepten böyle çirkin duruyor ama artık iyicene <laughs> kıpkırmızı. Neyse evimize geldik biz, o saçlar şekle girecek, merak etmeyin, güzelleşecek. Hemen çamaşır attım makineye, onlar bir yıkandı. İkinci makineyi de attım. Başka bir şey yapmayacağım. Çünkü valizi boşalttım anca. Onları yerleştirdim. O benim hiç sevmediğim bir işti. Hiç sevmem. Şimdi ne yapıyorum? Makarna suyu koydum. Öğlen de orada yemek yemiştik biz. Şöyle kaç gibi diyeyim? 1 gibi. 1 gibi yemek yemiştik. Ne çok açız ama acıkırız. Evde de dolapta pek bir şey yok. Bugün de markete falan gitmeyi çok düşünmüyoruz. Ay yüzüme bakıyorum da. <laughs> Ne kadar kırmızıyım. Markete falan gitmeyi pek düşünmüyoruz. Yarından sonra bakarız artık. O yüzden şöyle bir makarna yapacağım. Belki alttan içecek alırız. Makarna içecek yeterli gelir. Öyle işte, Kürkçü dükkanında yine ben. Sonra evden çıktım. Karşıyaka sokakları da beni özlemiştir dermişim. Kuşların yemi bitmiş. Daha doğrusu çok az kalmış böyle. Yarına çıkartmaz. Gün içinde de çok sıcak olur bugün. Geldiğimizde burası 41 dereceyi gösteriyordu. Nasıl sıcak bir yerde yaşıyorsam. Bakın bu bina da yıkılmıştı ya. Enkazı da kalktı, artık inşaat başlıyor.
Şöyle kocaman yer. Neyse işte saatlerimiz şu anda 7.30. 8'e gelmek üzere hatta. Gideyim kuşlara yem alayım. Hem de tozuttu araba. Hem de yürümüş olurum oraya kadar. Biraz aşağıdaki yerden alacağım. Çünkü burada bizim sevdiği, kuşların sevdiği yemden yok. Oradan alacağım onun için. Pazar yerinin oraya doğru gidiyorum. Hem de güzel gölge oldu artık şimdi şu aralar. Ara sokaklar gerçi güneştir daha. Hızlanayım da çabucak gideyim geleyim. Az önce serdiğim havlular, çamaşırlar hepsi kurumuş. Düşünün, daha 1,5 saat anca oluyor sereli. Hepsini topladım şimdi. Burada da ütülenecekleri koydum. Şimdi son parti çamaşırlarımı da asayım. Onlar da kurusunlar. Yarın herhalde bayağı bir ütü beni bekliyor olacak. Bugün çünkü yapmam artık ütüyü bu saatten sonra. Anca diğerleri de kurur zaten. Onları falan toplarım. Makine bitti. Hemen onları da halledivereyim. Çantada kalkacak. Ufak ufak bayağı topladım şeyleri. Bir o kaldı meydanda zaten. Onun içinde de ufak tefek bir şeyler kaldı. Onları da yerleştireceğim. Ya işim bitecek. Şurada serdim. Şurada oğlumun şu fincanı geçen gün almıştık ya, şu sapı çok az böyle silikonla tutturmuşlar. O da çıkmış. Şimdi onun silikonunu temizledim. Güzel şöyle ben silikonla doldurarak yapıştıracağım. Üzülmüş o da. Bir damla silikon koymuşlar. Bardak da ağır. Yeterli gelmemiş. Güzel bir donsun, kıyılarını da temizlerim.
Sevdi bu bardağını. Hep bunu kullanıyor. Sonra kalan silikonlarını da temizlerim artık onu. Makinede soğusun. Ve ben de ne yapacağım artık? Videomu kapatacağım. Müsaadenizle bugünlük benden bu kadar. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.